Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün çok güzel kabaran bir kek tarifi vereceğim. Kekin bir adı yok aslında ama ben damla çikolatalı, limon aromalı bir kek çıkaracağım ortaya. İnşallah çok güzel bir tarif olacak. Şimdi tarifimi anlatmaya geçiyorum. Bu kek pandispanya kekine benziyor ama normal kek diye geçiyor. Öncelikle 4 tane yumurtayı kırıyorum. Bu 1, bu 2, bu 3. Enes'le saymayı öğreniyoruz. <laughs> Bu da 4. Yumurtalar ve süt oda sıcaklığında olması lazım. Tarife başlamadan yarım saat 1 saat önce sütü ve yumurtayı çıkarın. Yumurtaları ekledikten sonra 1,5 su bardağı toz şeker ekliyorum. Bu 1, bu da 1,5. Tozunmasın diye önce biraz karıştırıyorum. Köpük köpük olana kadar, yani bayağı bulut şekline gelene kadar çırpıcıdan geçiriyorum. Köpük köpük bembeyaz oldu. Bu kıvama gelirse kabarması iyi olur. Onun için yaklaşık 3-4 dakika bu şekilde çırpıyoruz. 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 su bardağı da oda sıcaklığında süt ekliyorum. Sıvıları ekledikten sonra da 1 dakika çırpıcıdan geçiriyorum. Şimdi toz malzemeleri elekten geçireceğim. 3 su bardağı un ekliyorum. Bu 1, bu 2, bu da 3. Ağzına kadar doldu elekte. 3 su bardağı unu elekten geçiriyorum. Şimdi diğer toz malzemeleri ekliyorum. 1 paket vanilya. 2 paket de kabartma tozu ekleyeceğim. Bu 1. Bu da 2. Bunları da elekten geçiriyorum. Toz malzemeleri ekledikten sonra çırpıcının ayarını en kısık ayara getiriyorum. Ve çok fazla çırpmıyorum. Kekimiz sönmesin diye, tozumasın diye kaç tur böyle döndürün. Karıştırın. Sonra en kısık ayarda çırpıcıdan geçirin. Bir dakika çevirseniz yeter. Un tamamen karışana kadar karıştırdım. Keke limon çok lezzet verdiğini düşündüğüm için 2 tane limonun kabuğunu kullanacağım ben. Bence güzel bir aroma katıyor. İsterseniz limon yoksa portakal da kullanabilirsiniz ya da ikisinden de birer tane kullanıp lezzetini artırabilirsiniz. Ya da hiç kullanmayıp sade bir kek yapabilirsiniz. Rendenin büyük kısmıyla sadece dış kabuğunu, yani beyazına gelmeden dış kabuğunu rendeliyorum. Gördüğünüz gibi şu beyaz kısımları rendeden geçirmiyoruz. Sadece kabuk kısmı, sarı kısmını rendeden geçiriyoruz. Birinci limonu rendeledim. Şimdi ikinci limonu da rendeden geçiriyorum.
Bu limonları normal hayatta istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Kesip sadece kabuksuz bir limon, yani sorun yok. Ben isteğe göre son olarak 100 gram damla çikolata ekleyeceğim. Yani bir paket damla çikolata. İsterseniz hiç kullanmayabilirsiniz. İsterseniz yarımını kullanabilirsiniz. Eklerseniz iyi olur. Bir paket damla çikolatayı içine aktarıyorum. Limon kabuğunu ve damla çikolatayı ekledikten sonra çırpıcıdan geçirmiyoruz. Tamamen karışmaz, o zaman güzel olmayabilir. Onun için bir tane spatula ya da bir tane kaşık ile bu şekilde karıştırıyoruz. Böyle güzelce karıştırdım. Şimdi kenara alıyorum. Benim elimde böyle bir kek kalıbı var. Yani görünümünü göstereyim diye gösteriyorum. Benim kek kalıbım silikon bir kek kalıbı. Elinizde hangi kap varsa onunla şu an yaptığım işlemin aynısını yapabilirsiniz. Silikon olmasa da olur. Kekimiz kolayca çıksın diye bir tatlı kaşığı tereyağı süreceğim her tarafına. Ben peçeteyle sürüyorum çünkü çok kolay oluyor. Bu arada fırını açın. Fırınınız önceden ısınmış olur. Kalıbın her tarafına tereyağı sürüyorum. Gördüğünüz gibi üst kısımlara kadar her tarafına tereyağı sürüyorum. Her tarafına sürdüm. Şimdi bir miktar içine un döküyorum. Şimdi bu unu her tarafına gezdiriyorum. Böyle yapa yapa. Bunu yapma sebebim gerçekten kalıptan kekler bunu yaparsak çok kolay çıkıyor. Onun için bu şekilde vura vura her tarafına yayıyoruz. Şimdi kek kalıbının içine kek harcını aktarıyorum. Bol malzemeli yaptığımız için daha kabarmadan kabarmış kek kadar oldu. Kabımızı sıyırıyoruz. Gördüğünüz gibi tamamen sıyırdım. Şimdi kaldırıp bir tane tepsiye alıyorum ben. Tepsiye alma sebebim bol malzemeli olduğu için taşabilir. Taşması iyi olur ama taşarsa önlem almak için yani. Alt üst açık, yaklaşık 40-45 dakika pişecek. Fırınımızın derecesi 180 derece. Ben önceden açtım. Isınmış fırına ekliyorum. Hiç açmamamız lazım ekledikten sonra. Şimdi hemen hızlıca ekleyip kapatıyorum. Kabarıp kabarmadığına bakın. Kabardıysa, rengi biraz piştiği gözüküyorsa pişmiş demektir. Kabarmadan pişmeden çıkarmayın diye söylüyorum. 40 dakika sonra görüşürüz. Fırından çıkardım. Yaklaşık tamı tamına 50 dakika sürdü pişmesi. Doğrusunu söylemek istedim çünkü şu gördüğünüz çatlaklar olduktan sonra içi pişmeye başlıyor. Bu çatlaklar olduktan sonra yani biraz beklememiz gerekiyor. Şimdi de bekledik ve içi pişti. Rengini zaten görüyorsunuz. Pişip pişmediğini de çubukla gösteriyorum. Gördüğünüz gibi hamur çıkmadığı için pişmiş demektir. Kek biraz dinlenecek. Sıcaklığı gidecek. Onun için bir tane böyle bir telim var. Şimdi ters çeviriyorum.
Sönmesini istemediğiniz için bu şekilde dinlenmeye bırakıyorum. Bu dinlenirken de ben de içine aktaracağım sosu ayarlayacağım. Bundan sonrasında isteyen yapsın istemeyen yapmasın ama bence yaparsanız daha lezzetli bir kek olacaktır. Ama yapmazsanız keki sadece kesip de yiyebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Bir tane tencerenin içine 2,5 su bardağı süt ekliyorum. Bu bir. Bu iki. Bu da buçuk. Ben sosumu kakaolu yapacağım bu arada. Bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. 2 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. 2 yemek kaşığı da kakao ekliyorum. Hiçbiri topak topak kalmayana kadar ocağa eklemeden önce çırpıcıdan geçiriyorum. Ocağın altını yüksek ateşte açıyorum. Tencereyi yerleştiriyorum. Pişene kadar karıştırıyorum. Pütür pütür olana kadar <laughs> çırpıyoruz. Burayı çok göstermeye gerek yok. Piştiğinde göstereyim. Kıvamı gördüğünüz gibi bayağı koyulaştı. Şimdi altını kapatıyorum. Tereyağı falan ekleyeceğim ama tereyağı bu sıcaklıkta eriyeceği için kapatıyorum tamamen. Bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum sosun içine. Tereyağı sosun içinde eritiyorum. Çok sıcak olduğu için gördüğünüz gibi hemen eridi. Lezzetini bayağı artıracağını düşündüğüm için 2 yemek kaşığı krem şanti ekliyorum. 1 paket vanilya ekliyorum. Krem şanti ve vanilya da karışana kadar karıştırıyorum. Sonra da sosumuz hazır olacak. Sosumuz hazır. Bu da birkaç dakika dinlensin. Sonra sunumu hazırlamaya geçeceğim. Bunu alıyorum. Gördüğünüz şekilde çeviriyorum. Silikon bir kalıp olduğu için gördüğünüz şekilde büke büke çıkarıyorum. Un ve tereyağı eklediğim için gördüğünüz şekilde çıkacak. Bir tur çeviriyorum. Görün diye. Limon, damla çikolatalı mis gibi bir kekimiz oldu. Güzelce kabaran. Şimdi hazırladığım sosu gördüğünüz böyle akıtan bir aparatla içine dökeceğim. Siz normal kepçelerle de dökebilirsiniz. Bütün sosu döktüm. Birkaç dakika dinlensin, kalıbı iyice otursun, sunuma geçeceğim. Videoya başlamadan önce kekimizin ismini koyamamıştım ama şimdi volkan patlaması koyuyorum kekimizin ismini. Birazdan kesince de anlayacaksınız nasıl bir volkan patlaması. Kabarıklığını da şöyle yandan gösteriyorum. Üstüne de böyle bir pasta süsü ekledim. Bence o da güzel gözüküyor. Volkan patlaması kekimizin sunumu bu şekilde.
İçindeki sos akacak. Onun için biraz dikkatli kesmeye çalışacağım. İki parça kesiyorum. Bir buradan. Aha, şimdiden akıyor. Bir de buradan. Böyle bir şey olacağını biliyordum ama biraz hazırlıksız yakalandık. Şurayı göstereyim. İçinden bütün sos aktı ama yani her tarafına yayılmış oldu. Ben şimdi burayı bir temizleyeyim, toparlayayım, sonra sunumu göstereyim, tadım yapayım. Etrafı temizledim. Bir de böyle göstermek istedim. Volkan patlaması kekimizin gerçekten hakkını verdik çünkü alev alev yanıyor buralar. <laughs> Gerçekten bir volkan patlaması oldu burada. Kendime kestiğim dilimi alıyorum. Ben şimdi sunumda göstermek için bir şeyler dökmeyeceğim ama siz buradan kaşık kaşık alıp üstlerine dökerseniz tamamen çikolata soslu bir kek elde etmiş olursunuz. Yani bu da boşa gitmez. Şurayı göstereyim. Çikolataların hepsini kullanabilirsiniz yani keklerinizi yerken. Önce yakından göstereyim. Yumuşaklığını böyle göstereyim. Zaten kesince de anlayacaksınız. Sünger gibi yumuşacık. Bu sefer biraz lokmayı küçülteceğim. Tadına bakıyorum. Ne desem bilmiyorum çünkü nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Damla çikolatanın tadı, sosun tadı, limonun alttan biraz tadı hepsi geliyor ve hepsi farklı bir lezzet katmış. Ben şu an oturup hemen hepsini, yani bu dilimi yiyeceğim. Yemeyecektim ama. Siz çok ısrar ediyorsunuz ye ye diye ondan, yoksa ben yemem biliyorsunuz. Hiç öyle bir alakam yok. Volkan patlaması kek tarifimin sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve çan butonuna basmayı unutmayın. Yorumlara herkesi bekliyorum ve bence gerçekten bunu da denemeniz lazım. Yani yaptığım her tarifte bunu diyor olabilirim neredeyse ama gerçekten yaptığım her şey güzel oluyor. Yalan değil. <laughs> Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şuna bir bak ya. Volkan patlaması.